İyi günler sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yemin dizisinin Emir ve Reyhan'ı güzel karakterleri, başrol oyuncuları Emir ve Reyhan karakterine hayat veren güzel ikilimizden çok güzel görüntülerle karşınızdayız. Umarım Özberk Aşkın'dan gelen güzel, göz okşayan paylaşımlarımızı siz de beğenirsiniz. Siz de çiftimizi beğenip destekliyorsanız yorum kısmında yazmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, bizden bu kadar.